Oh. Hiç çıkmasan olur ama dolu.
Sanki bir husu komşu ya. Mesela.
Getiren.
Ne?
Da, dereyi. He?
Çıkarsa.
E çıkarsa sen mahvoldun.
Çıkarsa bu sefer.
İnemezsin.
İnemez.
Sen, sen hiç üstünde çalı var. Hiç gitme, hiç gitme, gitme. Uuu, parça bunu. Gömleği. <laughs>
Ya çok buraya kadar gelmiş ha.
He, sen dur ki bir dere getirek lan.
yirmi bir Haziran iki bin on beş Malatya Aşağı Bağlar. Dut silkeleniyor. Eyvah. Pekmezler yapılıyor.
No vere haş fırın. Ana hur haş.
Bunlar ne ne?
He, o no ner geçire bu. Geçire gimin ha bak.
Güzel güzel abi gel ver abi canım.
Ve domas nun.
İşte böyle. Bunlar koyulaşacak, katılaşacak. Katılaştıkça birbirine aktarılacak, kaplar azalacak. Gittikçe iki kaba kadar düşecek. Bakın bir tanesi boşalmış zaten değil mi o leğen?
Evet. Hı hı.
Aa, bak şurada da e, siniler var, boşalanlar. Katılaştıkça boşalıyor. Mesela bunlar boşalmış, diğerlerine aktarılarak. Bol güneş istiyor. Bunlar dut pekmezi. Ay ne kadar harika rengi var. Sapsarı. Çok güzel.
Yok, teşekkür ederim. Geçmiş yanına değil. Alan tamam alacağım, sağ ol. Kapı verin. Hemen bir kapı verin.
Kündübek'imde
Bakın saksıda biberlerimiz de olmuş.
saksılarda. Yani Kündübek'te o kadar çok bahçe var ki hızlarını alamıyorlar. Bir de saksıya bile dikiyorlar. Olmuş. Yenecek gibi olmuş. Çatının içerisine şöyle böyle.
Kiraz yaprakları.
Gölgede kurutuluyor bütün otlar.
Evet, çatının altında.
Yoksa bembeyaz olur. Şeyi kaçar.
Güzel olmuyor.
Evet, vitamini kaçar.
Bunlar kiraz yaprakları. Kışın bunlar haşlanıyor.
Evet, haşlanıyor. Sarılıp köftesi yapılıyor.
Sonra sarılıyor. Kimileri de böyle mevsiminde sarıp sarıp buzdolabına koyuyor. Kışın haşlıyor.
Öylesi daha güzel oluyor.
Öyle daha iyi oluyor diyorsun.
Aha, evet.
Bu biraz da tadı mı değişik?
Gerçi herkesin damağına göre değişiyor.
Ha, eskiden perdah yapılırmış, yine sıvamışsınız.
Evet.
Yer çok güzel, temiz. İşte güzellik burada da asılı. Kışı bekliyor. Kurusunun çok değişik ve güzel bir şey oluyor. Tadı ve kokusu oluyor bunun. Biberin kurusunun.
Dur ki oraya sıra bir sıra.
Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Hadi Leylim Leylanım, ben yoluna kurbanım. Ya al canım kurtulam, ya ver derdin dermanı.